Dostlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray'ın yeni transferi Mathias Ross'un profilini inceleyeceğiz Football Manager 22'de. Öncesinde transfermarket verilerine de bakmak istedim. Kendisi 21 yaşında, 2001 doğumlu, 15 Ocak 2001 doğumlu, Aalborg'da doğdu. Danimarka'da oynuyor, Danimarka Ligi'nde oynuyor ve Danimarka U21 milli takımda da oynuyor kendisi. İstikrarlı bir oyuncu. Bu konuda hava toplarında çok etkili. 1.90 boyunda. Şöyle bakalım, stoper, iki stoper mevkisinde de oynayabiliyor gözüküyor ama kendisi sağ ayağını kullanabiliyor sadece, sol ayağını kullanamıyor ama iki stoper mevkisinde de oynayabiliyor. Danimarka milli takımlarında çoğu milli takımda oynamış. U17'sinde, U19'unda, U20'sinde ve U21'inde oynamış. Hava toplarında dediğimiz gibi etkili, gol atabiliyor. Küçük bir Nelsson diyebiliriz. Belki Nelsson'dan hava topları olarak daha iyi bir oyuncu. Sadece daha olmamışı Nelsson'un ama hava toplarında daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ben pozisyon almasında çok beğendiğim bir oyuncuydu. Kendisi zaten Aalborg'da da oynuyor. Şu anda bakayım şöyle bir detaylı performans verilerine. 8 maça çıkmış ligde de 2022-2023 sezonunda yeni ligde bir tane de golü var. 667 dakikada forma giymiş. Yani yaklaşık 9 kere 8 72, neredeyse 90 dakika forma almış. Yani 8 maçın 90'ında neredeyse forma almış bir oyuncu. Yani küçük Nelsson dediğim gibi diyebiliriz. Hemen Football Manager 22 verilerine de bakmak istiyorum aslında. Mathias Ross Jensen'in Football Manager 22 profilini açtık. Hemen inceleyelim. Ben bu arada mesela burada birazcık düşük vermişler profilini. Ben bu kadar düşük olduğunu düşünmüyorum kesinlikle ki yine bile iyi bir profili var. Ama ben daha yüksek potansiyeli olduğuna inanıyorum. İnandığım futbolculardan bir tanesi. Birkaç futbol menajerlik oyununda çok fazla geliştiğine şahit oldum Mathias Ross'un. Yine Football Manager 22'de birkaç tane profil oyununda çok fazla geliştiğine şahit oldum. Hemen bakalım, inceleyelim potansiyelini. Galatasaraylı bir gözlemciyi izletmiştim. Başka bir ülkede oynamaya kolayca adapte olabilecek bir oyuncu. Çok yükseğe zıplayabiliyor. 1.91 boyunda olduğunu söylemiştik. Kararlı denebilecek bir karaktere sahip. Göze en çok batan özelliği hava toplarında iyi olması demiş. Ben pozisyon bilgisinde çok yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası. Zaten Danimarka milli takımının bütün yaş kategorilerinde oynamış futbolcu olduğunu söylemiştik. Hemen negatif özelliklerine bakalım. Dil öğrenmesi gerekiyor. Çok büyük bir negatif özellik değil. Tek ayak olması çok büyük bir negatif özellik değil. Tek mevkide oynayabilmesi çok büyük bir negatif özellik değil. Zaten stoper mevkisini alıyorsun. Pas verme özelliğini geliştirmesi gerek demişler. Ben pas verme özelliğinin 8 olduğunu kesinlikle inanmıyorum. Zaten güncel transfer yamasını yaptık şu anda oyunu ama bu bir sene öncekinin oyunu olduğu için pas verme özelliğini 8 olarak yapmışlar. Ben kesinlikle katılmıyorum. Pas vermesi falan en azından 10-11 seviyelerinde çok kötü olmayan bir ayağa sahip, kötü olmayan bir ayağa sahip, hatta iyi denebilecek bir ayağa sahip oyuncu. Yabancı oyuncu olması da yine negatif özelliklerden bir tanesi olarak verilmiş. Hemen stoper özelliklerine bakalım. Standart stoper değil, ben pasör stoper olduğuna inanıyorum açıkçası. Pasör stoper daha verimli olacaktır bence. Kafa vuruşu 11.
Markajı 12. Kafa vuruşunda bu arada 13-14 seviyesinde olduğuna inanıyorum. Bunu da söyleyeyim. Pası 8, top kapması 13. Gayet yeterli bence. Genç olmasına rağmen ki daha iyi özelliklerine kesinlikle geldiğini gördüm. Ben şunları 14 seviyelerinde gördüm yani kafa vuruşu, markaj ve top kapma seviyelerini 14-15 seviyelerine geldiğini gördüm ki şu an Nelsson'un iyi profil dediğimiz Nelsson'un seviyesi 14, 13-14 seviyeleri yani veya 14-15 seviyeleri yine. Zihinsel özellikleri çok iyi. Zaten Danimarka'da kuzeyli futbolcunun olması altyapısında çok iyi eğitim aldığını gösteriyor. Zihinsel özelliklerinin 20 yaşında olmasına rağmen çok iyi olduğunu düşünebiliriz. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ben vizyonun da daha büyük olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle pozisyon alması 12 vermiş. Daha fazla olduğunu düşünüyorum. 14-15 seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Karar alması 12, agresiflik, cesaret 14. Sert bir oyuncu biraz daha Nelsson'a göre baktığımız zaman zaten daha fizikli bir oyuncu olduğunu da söylemiştik. Soğukkanlılığı 11, zaten kuzeyli bir oyuncu. Fiziksel özelliklerine gelelim. Fiziksel gücü 13, zıplaması 15, vücut zindeliği 14, hızı hızlanması 12-11. Bence fiziksel özellikleri de gayet yeterli ve çok gelişiyor. Aşırı gelişen bir oyuncu. Hemen editörden potansiyel yeteneğine bakalım. Bazı oyunlarda potansiyel yeteneği de fazla çıkmıyor olabilir. Ama ben daha fazla gelişini kesinlikle gördüm dediğim gibi. Oyuncu özellik detaylarını geliştirelim. Mesela şu an 106'ymış mevcut yeteneği. 125 potansiyel yeteneği. Az vermişler. Ben potansiyel yeteneğin 145-150'lerde olduğu oyunları hatırlıyorum abi. Potansiyel yeteneği de 5 yıldız olduğunu da gördüm. Şu an 3 yıldız artı 3 artı 1 vermiş. Beyaz yıldız 4 yıldız vermiş. Normal yeteneği 2 yıldız vermiş. Yani 2 yıldız gelişecek muhtemelen. Bu beyaz yıldız da normal tek yıldız olarak düşünebilir. Çünkü gelişiyor bu adam. Acayip iyi bir stoper. Sağ ayağı iyi kullanıyor. Sol ayağı zayıf demiştik. Geçmişine bakalım, burada da gözüküyor mu? Hep aynı takımda oynamış. Aalborg'da oynamış. Danimarka'da ve düzenli forma giymiş abi. Ben çok istikrarlı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca büyük maçlarda da oynamaya elverişli olduğunu düşünüyorum. Evet, Galatasaray'ın yeni transferini inceledik. Bu şekilde inşallah çok başarılı olur Galatasaray'da ve Türk futbolunda ve Galatasaray'da yüksek paralar kazandırır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda incelememizi istediğiniz bir oyuncu belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.